Merhaba beyefendi.
Ay.
60 saniyede arkadaşlar buralara ev yapacağız. Sol tarafa ben geçiyorum Aybars. Sağ tarafa da sen geç. O zaman başlayalım. Oğlum o elindeki ne lan öyle?
RPG.
Her neyse sorgulamayacağım. Hadi hemen başlayalım. 3, 2, 1. Arkadaşı çağırmadan önce ben burada bir ev hazırladım. Hemen yapıştıracağım onu. Kopya yaptım. Şimdi yapıştıracağım. Alanım birazcık dar geldi bu arada bana. Şimdi fark ediyorum. Ev yaparken çok sıkıntı yaratmamıştı ama. Tamam neyse problem değil. Bir yukarıdan ya da arkadan şöyle gizlice Aybars'a bir bakalım. Şöyle. Bakalım ne yapıyor orada. <laughs> Aklı sıra beni yenebileceğini sanıyor. Uğraş oğlum sen uğraş. Aklı sıra beni yenebileceğini sanıyor. Neyse bir haber edelim. Aybars 30 saniyen kaldı bu arada. Kolay gelsin arkadaşım.
Eyvallah dostum.
Şahsen beni yenemeyeceksin. Ben eminim bundan. Beni mümkün değil yenmen. Beni hayatta yenemezsin.
Tamam. Dostum evime niye geliyorsun?
60 saniye doldu, sen hala burada yapı yapıyorsun. 90 saniye tamamladın sen yani. Her neyse arkadaşlar bakalım Aybars'ın evi nasıl. Pembiş bir ev yapmış. Tam Aybars gibi kızlar için muazzam bir ev.
Şampuanım Dalin, sülaleni seveyim Stalin.
Ah be. Kömürü de yok. Kardeşim sen kimsin bana vuruyorsun ya? Her neyse gel bir de benim evimi gör bak. Bak hazır mısın? Gel buraya. Neredesin? Görüyor musun? Bak sandıklar bile dolu yani.
Ben
Ben sandıkların içlerini doldurdum Aybars. O derece bak görüyor musun?
Aa.
Bak çalmış bir de. Arkadaşlar fakir Aybars çalıyor. Aybars bana baksana.
Edirne, Keşan, 3 Keşan.